Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün çok değerli bir okulumuzdayız. Marmara Üniversitesi'ndeyiz ve burada çok önemli bir eğitim başlayacak sektörümüz açısından. Sektörümüze ilk adımı atmak isteyenler için büyük bir fırsat olacak bu eğitim. Marmara Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Kuyumculuk ve Mücevher Tasarımı kursunu konuşacağız. Bu kurs başlıyor yakında ve bu değerli kursun bilgilerini de bize değerli bir hocamız verecek. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü, aynı zamanda da Kuyumculuk ve Mücevher Tasarımı Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Sibel Kılıç hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Okulumuza şeref verdiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Misafiriniz olmaktan da gurur duyuyoruz. Çok güzel bir kurs başlıyor. Çok önemli sektörümüz açısından da. Nasıl bir kurs olacak, içeriğinde neler olacak sizden dinlemek isteriz.
Bu kurs 120 saat sürecek, 10 hafta sürecek olan bir program söz konusu olacak. Haftalık 12 saatlik ders süreleri, her bir saat 4'er saat olmak üzere haftada 12 saat ders verilecek. Derslerimiz kişiye özel mücevher tasarımı, atölye dersleri ve mücevher tasarımı olmak üzere 3 dersten oluşacak. Ayrıca kurslarımıza sektörden misafir adı altında çeşitli sektörde isim yapmış önemli tasarımcıları, ustaları da davet ederek eğitim programımıza dahil edeceğiz.
Hocam eğitim programının amacını size sormak isterim. Yani bu programa katılan bir birey, bir öğrenci mesleğe ilk adımı atmış olacak mı? Neler öğrenecek, ne gibi artıları olacak bu programın ona?
Mesleğe ilk adımını atacak olanlar için de söz konusu. Aynı zamanda mesleğe adım atmış olan ve bir sertifika sahibi olmak isteyen, alanda ilerlemek isteyen veya pozisyonlarında daha iyi yerlere gelmek isteyenler için elverişli bir program olacak.
Bu eğitimler içinde atölye eğitimleri de olacak mı?
Tabii ki elbette ki atölye eğitimleri de var. Bilgisayar destekli çizim hariç temel olan bütün dersler dahil. Mücevher tasarımı dersleri, atölye dersleri ve spesifik olarak verilecek olan kişiye özel mücevher tasarımı dersi söz konusu olacak.
Peki herkes katılabilecek mi hocam?
Elbette ki sektördeki konuya alakalı olan herkese açık bir program.
Marmara Üniversitesi'ne ulaşmaları gerekiyor galiba. Başvuru için nasıl ulaşabilirler size?
Online olarak başvurular söz konusu. MÜSEM, Marmara Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi açılımı. MÜSEM üzerinden online başvurularını yapabilecekler.
Ben sektörümüz açısından çok değerli bir kurs olarak görüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü hem bu eğitimi almak isteyenler oluyor hem de dediğiniz gibi bir sertifika da sonunda verilecek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Herkesi davet ediyoruz o zaman.
Rektör tarafından imzalanmış olan bir sertifikamız olacak, belgemiz olacak. Tabii ki başarılı olunması halinde bir sınava tabi tutulacak. Yani sınava her gelen, derslere her katılanın sertifika alabileceği anlamına gelmiyor. Her alan için bir başarı ölçüsü ve kriteri söz konusu olacak. Bir sınava tabi tutulacaklar. Başarılı olmaları halinde sertifikalarını alabilecekler.
Benim sorularım bunlardı hocam. Eklemek istediğiniz var mıdır?
Yok başka bir şey.
Tamam. Çok çok sağ olun hocam.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olasın.
Söylediğimiz gibi çok değerli bir kurs başlıyor ve bu kursun ayrıntılarını konuştuk. Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü hocamız, Kuyumculuk ve Mücevher Tasarım Bölüm Başkanı, aynı zamanda da Sayın Profesör Doktor Sibel Kılıç'la konuştuk. Ama yine bu kursun teknik detaylarını da konuşacağız. İki değerli hocamız daha var. Onlarla da hemen bir röportaj yapacağız. Evet, kursla ilgili iki değerli hocamız yanımızda. Marmara Üniversitesi Kuyumculuk ve Mücevher Tasarım Bölüm Başkan Yardımcıları kendileri. İlk olarak Çimen hocamızla konuşmak istiyorum. Doktor Çimen Bayburtlu hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun hocam, çok teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun hocam. Biz de çok memnun olduk buraya gelmekten, misafiriniz olmaktan. Hocam çok değerli bir kurs. Neler öğreteceksiniz öğrencilere? Hangi dersler var? Hangi içerikler var?
Bir kere gerçekten kursun açılmasından dolayı biz de çok büyük heyecan duyuyoruz. Ve her dönem başında bir takım mailler geliyor bize bu konuyla ilgili. Misafir olarak katılabilir miyiz? Nasıl bu konuyla ilgili bize destek verirsiniz diye. Böyle bir kurs eminim ki bu tür istekleri olan kişilere çok faydalı olacak. Benim vereceğim kursun içeriğinde mücevher tasarımı, çizim teknikleri, işte bir yüzüğün ya da bir kolyenin üç boyutlu nasıl gösterimi, aynı zamanda işte tasarım ve esinlenme algıları nasıl olması gerekiyor, bunları vereceğiz. El çizimi üzerinden, aynı zamanda onları renklendirerek üç boyutlu görüntü sağlayarak daha estetik hale getirmelerini sağlayacağız. Bu şekilde. Aslında tabii ki kurslarda öğrencilerin bir şekilde onlar da bizi yönlendiriyorlar. Eğer öğrencilerin kapasitesi fazlaysa biz de çok daha ileriye götürerek veriyoruz. Ya da grupları eşleştirmek, daha ortak bir noktaya getirmek için çaba sarf ediyoruz. Güzel olacağına inanıyorum ve dediğim gibi bu konuda çok istek var. Çizim ağırlıklı, esinlenme ağırlıklı ve üç boyutlu görüntü ağırlıklı benim derslerim olacak.
Daha çok herhalde tasarım boyutu
Tasarım, evet, tasarım boyutu. Tasarım.
ve yeni bir şeyler üretme, hayal güçleri.
Evet, yani evet, hayal güçleri tabii ki en güzel şey hayal gücü. Hayal gücünden formlar üretme, formları takıya dönüştürme, Zaman zaman bir konunun üzerinden, hani bir koleksiyon hazırlama yöntemiyle bir konunun üzerinden ilerleyerek işte takılar tasarlama olacak ve bakan da ondan nasıl bir tasarım olduğunu anlamalarını sağlayacağız. Yani hani karşı tarafın hayal gücüne değil, yapılan tasarımın gördüğünde net olarak anlaşılması sağlanacak. Bu şekilde.
Çok büyük bir fırsat ilgi duyanlar için.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olun. Çok mersi.
Çok hocam sağ olun, çok teşekkür ederiz. Mustafa hocamıza da dönmek istiyorum ben. Kendisi yine Kuyumculuk ve Mücevher Tasarım Bölüm Başkan Yardımcısı Mustafa Naci Top hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz. Merhabalar tekrar.
Merhabalar hocam. Siz hangi eğitimleri vereceksiniz ve gelen öğrencilere ne gibi bir katkı sunacak bu kurs?
Benim atölye dersi vereceğim. Kuyum üretim teknikleri üzerine olacak. İlk etapta hocamız da bahsettiği gibi temel delme, kesme, ajur, şekillendirme olarak başlayacağız. Sonra daha detaylı kuyum tekniklerine inmiş olacağız. Bu noktada asıl amacımız, gayemiz sadece kuyuma giriş yapması değil, burada bir kuyumcu kimliğini de kazandırmak istiyoruz biz öğrencilerimize. Çünkü derslerin tümüne baktığımızda çizimden başlayacak, kişiye özel devam edecek, tasarım kimliği oluşacak. Sonra oluşan kimliği biz üç boyutlu nasıl ortaya çıkartırız? Atölyede de bununla, yani bütün dersler birbirleri bağlantılı olacak bu noktada. Yani amacımız, gayemiz kuyumcu kimliğini oluşturmuş tasarımcı altında tabii. Bunu da tırnak içine almak gerekiyor. Tasarımcı kimliğiyle birlikte adayları geliştirmek.
Yani bu ilgi duyanlar, bu konuda yeteneği olduğuna inananlar katılabilirse, bu kursa gelebilirlerse çok büyük bir katkı görecekler diye ben tahmin ediyorum şimdiden.
Kesinlikle 7'den 70'e herkese açık. Biraz önce hocamız da bahsetti. Dönem başlarında ya da aralarda bize devamlı talepler geliyor. Özel öğretim, özel eğitimler isteniyor. Bu noktada kurs eğitimimiz çok doğru bir hareketti. Biz bu talebi karşılayabilecek şekilde kendimizi hazırladık, atölyemizi hazırladık. İnşallah gelen herkesi de memnun edip, tabii ki mezun ederek, yani biraz önce Sibel hocamız da altını çizerek söyledi, her katılan sertifikayı almak hak etmeyecek. Hak eden herkesi de mezun etmiş olacağız.
Çok sağ olun hocam, verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sektörümüz için de teşekkür etmek istiyoruz tabii. Çünkü çok önemli bir kurs. Özellikle kuyumculuğa, mücevhere ilgi duyanlar ve bu alanda bir adım atmak isteyenler ve Sibel hocamız da az önce söyledi. Belki bu yönde çalışmaları var ama bunu sertifikalandırmak isteyenler de yine bu kursa katılarak çok önemli Marmara Üniversitesi'nin çok değerli bir sertifikasına katılmış olacaklar. Kayıtlar devam ediyor. Tabii elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Özellikle bu eğitimi alabilmeniz için başvurular yapılabiliyor online ortamda ve bu kursa katılırsanız çok şey kazanacağınız şimdiden belli. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.